Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toca Boca World'daki erkek çocuğun odasını kuracağız. Arkadaşlar ben evi baya baya ilerlettim neredeyse. Kız çocuğu odasını kurdum. Banyoyu yaptım. Şimdi erkek çocuğun odasını yapacağım. Bakın burası. Şimdi sizlerle hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar bir dakika. Şuraya hemen bir dolap koyuyorum. Evet arkadaşlar ben dolabı koydum. Şimdi ise bakın arkadaşlar içine de kıyafetleri koydum böyle. Hı, tamam. Şimdi şuraya şeyleri koyacağım. Şuraya şuradan bir tane oyuncak buldum böyle bir şey. Bunu koyacağım. Buraya suluğunu. Tamam. O kadar da sıkışık yapmayayım. Heh. Şimdi de şuradaki üst şeye dolap <laughs> benim şeyim o. Şu gözlük falan koyacağım. Ay şu kıyafeti unutmuşum ya. Of. Neyse artık. Şuraya koyuvereyim, ne yapacağım. Sonra bu topu birazcık şöyle yapalım. Gözlüğü de şu ortaya koyalım. Evet koydum arkadaşlar. Şimdi ise şuradaki çiçekli tabloyu koyalım. Tamam. Buraya. Heh, tam oldu. Tamam. Şimdi en önemli şeyi yapıyorum. Yatak. Ne var arkadaşlar? Şurada şu küçük yatağımız var. Bir tek kişilik. Bakın buraya tam uydu. Şöyle yapayım. Başucuna da şunu koyayım. Okey. Birazcık kaydırayım. Ama arkadaşlar mesela yatağının tam yanında bir dolap olması ne kadar kötü bir şey. Sanki yanında tam uzun boylu biri ayakta duruyor. Şuraya da bir tane tablo koyayım. Bakın şuradaki vazoyu koyacağım. Şu salon bölümünden. Neredeydi o? Şurada galiba. Heh. Bakın buradan vazo şeyini alacağım. Tamam. Şimdi ise şuradaki çiçeği alacağım. Ay olmuyor. Mouse'la da yapınca.
Ay çok güzel oldu. Şimdi ise ışık koyalım. Şu nasıl? Güzel. Şurası boş kaldı. Ne yapsak oraya? Neyse bir şeyler buluruz. Şimdi şu bir dakika şu çarpıya basalım. Şuradan. Şurada bir kadının elinde telefon görmüştüm ben. Onu alacağım. Neredeydi o? Ya gerçekten şurada görmüştüm ama. Ha, bunu arıyorum 2 saattir. Bir dakika. Şu şeyi arıyorum 2 saattir. Vallahi öyle arıyorum ki. Kendimi yırttım bulacağım derken. Artık şunu da şu kıyafetlerin yanına koyuverelim. Şeyi arıyorum. Şurada bir tane kadın vardı. Onun elinde de bir tane telefon vardı. Onu almayı düşünüyorum. Ya bulamadım ya. Ay. Pardon. Şimdi. Hadi ya. Lütfen. Sizi bir bulamadım. Şurada mı? Bey hanımefendi çıkabilir misiniz? Ortaya. Hadi ya. Eğer şimdi telefon almaya gidersem 2 saatim süreceği için sizi arıyorum. Burada da yok. Heh, buldum. Bakın. Şükür. 2 saattir sizi arıyorum hanımefendiciğim. Tamam. Bu telefonumuzu buraya koyduk. Tamam. Şimdi daha o da bitmedi. Ne kaldı biliyor musunuz? İlk önce bu neymiş bir dakika. Bu var. İlk önce şuraya bir tane, şu boş alana bir tane tablo koyalım. Ne koysam? Şunu koyayım. Ama çok büyük bu. Küçük bir tane koyayım. Mesela şu atlı tablo iyi gider. Yok, bu da düz. Mesela şu ev gibi ha, küçük bir tane. Bunu da banyoya koydum. En iyisi bu. Tamam, tam şık oturdu. Şimdi şu PlayStation bölümünden şu televizyon bölümüne basıyoruz. Oradan şuradaki bilgisayarı alıyoruz. Sonra Epic Server. Allah. Ay, neyse bir dakika. Şimdi bu ne? Şu mutfak bölümünden bir tane masa alıyoruz. Şunu alalım. Sonra cuma Şu sandalyede bölümünden de şunu alalım. Hadi bu sefer. Yemin billah şu an telefon tutuyorum. Aşırı elim acıyor. Hı. Şuraya koydum. Bir dakika. Hah. Şimdi de buradan şu sandalyeyi alıyorum. Buraya koyuyorum. Tamam. Şimdi ise yatak odası bölümünden arkadaşlar. Hı. Şuradan portakallı halımızı alıyorum. Ve buraya koyduktan sonra odamız bitiyor. Arkadaşlar hepinize yeni videoda görüşmek üzere.